Şah Fırat Operasyonu ile Suriye'nin Karakozak Köyü bölgesine getirilen Süleyman Şah Türbesi için hazırlıklar devam ediyor. Türbe inşaatı ve çevre düzenlemesinin büyük ölçüde tamamlandığı bildirildi.
Ve inşallah burada yeni ziyaretgah hazırlanacak. Biz de o günden itibaren Büyükşehir Belediyesi olarak buraya ulaşımı beton yol şeklinde yapılması ve buranın peyzajı ile ilgili çalışmalara başladık.
Şah Fırat Operasyonu ile Suriye'nin Karakozak köyünden alınarak geçici olarak 3. Hudut Alayı 3. Hudut Taburu 8. Hudut Bölük Komutanlığı'na taşınan Süleyman Şah Türbesi'nin yeni yeri tamamlanma aşamasına geldi.
Ben arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. 10-15 günlük sürede buranın peyzajını, yolunu, beton yolunu bitirdiler. Hayırlı olsun diyorum.
Türkiye sınırına 253 metre uzaklıkta bulunan Eşme köyündeki yeni türbe alanı 22 iş makinesi ve 83 askerin yaptığı çalışmaların ardından hazırlandı.